sekiz Kasım iki bin yirmi dört Cuma, Eray Güçlüer, Akşam Gazetesi. Trump geri geldi. Amerika'daki anket şirketlerinin yayınladığı seçim sonucu tahminlerinin aksine Donald Trump yaklaşık dört milyon oy farkla A B D'nin kırk yedinci başkanı oldu. Demek ki anket şirketleri Türkiye'de olduğu gibi A B D'de de ve hatta başka ülkelerde de yanılabiliyormuş. Ama A B D'deki anket şirketlerinin yanılma payı oldukça yüksek, neredeyse tamamı. Tabii ki bunu sadece yanılmayla açıklamak zor. Medya şirketlerinde olduğu gibi A B D'deki anket şirketleri de başkan adayı Harris'in temsil ettiği küresel lobilerin elinde olduğu için taraflı davrandıklarını söylemek yanlış olmayacaktır. Ne değişecek? Yeni A B D Başkanı seçilen Donald Trump'ın iş başına gelmesiyle Türkiye ve dünya için ne değişecek sorusu önem kazandı. Ama bundan önce asıl sorulması gereken soru yeni A B D Başkanı'nın kendi politikalarını değiştirecek iktidar gücüne ne zaman ulaşabileceği sorusudur. Çünkü başkan seçilmek ayrı bir şey, iktidar olarak muktedir olabilmek ayrı bir şey. Trump ve ekibi öncelikle bir hesaplaşmaya gidecekler. Seçim sürecinde iki kez suikasta uğrayan, bir kez suikast teşebbüsünde bulunulan Trump bunları affetmez diye düşünüyorum. Ayrıca son dört yılda hakkında pek çok davalar açılan ve gerek medya gerekse sosyopolitik araçlarla ciddi şekilde yıpratılan A B D'nin yeni başkanı, İlk olarak geçmişindeki bu engelleri oluşturanlarla ilgilenecektir diye düşünüyorum. Zaten seçim sürecinde A B D bürokrasisinde elli bin kişiyi değiştireceğini söylemesi de buna işaret olsa gerek. Dolayısıyla başta A B D'li P K K'lı Brett McGurk olmak üzere bizlerin de yakinen tanıdığı bir takım aparatlara yol göründü diyebiliriz. Sonuçta Donald Trump'ın muktedirlik mücadelesi ne kadar sürer, mücadeleyi kazanabilir mi, kazanamaz mı ya da başına başkanken yeni bir yol kazası gelir mi, gelmez mi bekleyip göreceğiz. Ama başta Pentagon ve Ulusal Güvenlik Servisi olmak üzere A B D'nin derin devlet yapılarıyla kaçınılmaz bir mücadele içerisine gireceği kesin gibi. Türkiye ile ilişkilerde yeni dönem. Başkanlık seçimlerinden sonra A B D'nin yeni dönemde Türkiye ile ilişkileri doğal olarak önceki dönemden farklı olacaktır. Yeni başkanın dış politikadaki önceliği ideoloji veya felsefi kodlardan ziyade para olacağı için bir takım tahminlerde bulunabilmek mümkün. Halen otuz altı trilyon dolarlık dış borcu olan A B D'nin bu yükü bu şekilde daha fazla götürebilmesi çok mümkün değil. O yüzden dış harcamaları kısması gerekiyor. Bunun için de dış harcama kalemlerinin en önemlisi yekûnunu teşkil eden dışarıya askeri yardımların azaltılması, Trump'ın uygulaması muhtemel seçenekler arasında. Tabii ki bu dış askeri yardımların kısıtlanması kapsamında Suriye ve Irak'taki P K K'ya verilen destek de nasibini alabilir.
Türkiye'nin artan milli güç kapasitesine bağlı olarak Türkiye-A B D ilişkilerinde sorun olan silah yardımları ve Türkiye aleyhine dengesiz şekilde büyütülen Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile Yunanistan'ın silahlandırılmaları konusunda da önemli gelişmeler yaşanabilir. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Donald Trump üzerindeki liderlik etkisini önceki dönemde olduğu gibi bu dönemde de göreceğimizden eminim. Ama Trump'ın bu öngörülemeyen bazı davranışlarının ve özellikle İsrail ve Filistin konularındaki ters yaklaşımlarının ilişkilerde kriz alanları oluşturabilme potansiyeli taşıdığını da belirtmek isterim.